Selamlar, videoya hoş geldin. Bugün Hanabi ile karşındayım. Videoyu erken başlattım pik ekranında. Çünkü sezonun başındayız ve hesabımız Epic Ligi'nden başladı. Yanımda da bugün Mami var. Mami'yi çektim. Mami ile beraber Duo Bot Lane yapacağız. Kendisine de Angel aldırttırdım. Üçüncü Angel maçın değil mi?
Evet abi, üçüncü olacak bu.
Zaten diğer ikisini de benimle beraber oynamıştı. Dostlar, bugün Mami'yi yanıma çekmemin sebebi şu. Ee, sezon yeni sıfırlandı bildiğiniz üzere. Ligler Epic'e düştü. Şimdi karşınıza global oyuncular gelip takımınıza böyle düşük ligdeki oyuncular atabiliyor. Sizlere tavsiyem birkaç hafta bence girmeyin abi ranka. Girecekseniz de aynı benim yaptığım gibi. Yanınıza arkadaşınızı çağırın. Orman mid, işte ne bileyim mid A D C, orman A D C tarzında bu tarz böyle ya da destek A D C tarzında kombinler yapın. Ya en azından size yani şunu diyeyim. beş girmeye çalışın. Olmuyorsa üç, olmuyorsa iki yani. Solo girmeyi asla tavsiye etmiyorum. Şimdi benim bir şey taktiğim var. Hani bir taktiğim var. Duo lane'de böyle hızlı bir şekilde böyle oyunu darmadağın edebiliyoruz. Ondan dolayı Mami'ye bugün Angel almasını istedim ama normalde ben bu taktiği şeyle yapıyorum. Florn ya da Lolita ile yapıyorum. Lolita da ban yemiş. Hadi bakalım. Hızlı lig atlama taktiği olarak da bunu kullanabiliyorum. Bilginiz olsun. Yani bu taktikle ortalama Epic hesabı Misty'ye sekiz saatten daha kısa bir süreçte çıkarabiliyorum. Çünkü M V P seri artı böyle M V P geldiği için iki maçta bir çift yıldız geliyor. Bir de üzerine seviye atarsanız tek maçta çift yıldız aldığım oluyor. Bir maçta üç yıldız almışlığım olmuştu arkadaşlar bu taktikle beraber. yüzde yetmişlerdeydi yıldızım. Seviye attım, üstüne böyle seri vardı. Bir de M V P gelince böyle üç tane birden yıldız gelmişti. Sizlere de bugün bu taktiği göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Ondan dolayı erken başlattım videoyu bu açıklamalar için. Mami karşımızda ses var.
Abi yamulturuz. E, <clears throat> hallederiz. İnşallah.
Yamulturuz, hallederiz. <laughs>
Ama şunu söyleyeyim. Yani gün intikam günü. O gün hatırlıyorsan bana işte yani gireceğim falan demiştin abi, sıra bende artık, girme sırası.
Hı-hı.
<chuckles> Anlarsın.
Oğlum şş, lan. <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Abi intikam bende artık.
<laughs> Oğlum.
Ben gireceğim.
Lan oğlum ben abinim lan senin.
<chuckles> Abi, abi bir dakika, ekran dondu.
Ne konuşuyorsun lan? <laughs>
<chuckles>
Hadi gel gel. Mami bir tık ciddi oynayalım ama ya.
Tamam.
Çünkü bokunu çok çıkarıyorsun.
Tamam abi.
Ben böyle ciddi ciddi konuştum, şimdi burada cıvıtırsak.
Evet.
<laughs> Bu bir şey yapalım mı ya? Bugün seninle beraber. Çünkü bu hafta çok işlerim var. Gel bugün oturalım beş altı tane video çekelim seninle beraber.
Çekelim abi ya valla.
Cidden full, full botla oynayalım. Ben böyle A D C oynayayım. Zaten bir süredir A D C oynamıyorum. Bir ayda toplam üç tane A D C oynamışım. Biliyor musun?
Bir ayda üç tane mi oynadın?
Aynen. iki Moskov, bir tane Bruno. O da videoda ha. Ellerim o kadar soğuk. Devam et.
Ölmem.
Kovala onu, kovala. Yani ölmez.
Abi öldü bu büyük ihtimalle. Ay, ölmez de.
Ölmez de. Şöyle bir... Aa, o W'ye geçirsem ölmüştü ya. Neyse, sıkıntı yok.
Abi enti enti sıkıntı yok.
Kovala kovala kovala. Tamam, sal sal sal.
Abi gel.
Sal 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 sal. Sal sal sal.
Flash Q yapabilirim.
Sal. Sen benim infoları dinle, tamam.
Sal. Tamam abi.
Hem izleyiciler de bol bol A D C istiyordu benden ya. Güzel olur.
Burayı durmadan pushluyoruz Mami. Q'larını şeye atıyorsun. Adamlara atıyorsun, tamam mı?
Tamam abi sen değil. <clears throat>
Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Bu şekilde, bu şekilde. Öldü o, öldü, öldü. Biraz tanklı kuleye gir içeri. Tamam, öldü. Double aldık.
Gayet iyi.
Devam. Şeyden çıkmıyoruz, koridordan çıkmıyoruz.
Tamam abi.
Onunla hiç uğraşma. Keser bu arada seni. Kayıtlama onu. Bekle gitsinler ya. Acele etmeye gerek yok. Geride, geride kal abi.
Gerideyim.
X-Borg'u görmüyoruz. X-Borg'u görelim.
Abi sana ben biraz can basayım istersen.
Tamam. Keşke bekleme süresi botu artı kitap yapsaydın ya mana olarak. Ama sen direkt bence fani zaman al da. Fani zaman kitap kain yap.
Aynen abi. Aynı zaman çıkayım.
Aynen. Fani zaman şey yap ya. Fani zaman kain üçüncü olarak kitap çık. Ama bunlara devam et ya. Bunlara kaçma bunlardan. Bunları sür sür sür. Ben daha iyisi var. W kötü bir W ama sıkıntı yok. S S atacağım ultiyi. Ölecek o. Güzel.
Ah be.
Tamam, güzel güzel. Kill alma şeyine gerek yok. Yapıştır geç.
Tamam abi. Abi ben sana biraz can vereyim de. Hiç base'e gitmene gerek kalmasın.
Dostlar bu arada videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Bu başladığımız A'dan Z'ye serisi bizi fena zortlattı abi. İzlenmeler yerlerde. Kanalın hiti yerlerde. Attığınız beğenilerle kanal öne çıkıyor. Şimdiden teşekkürler atılan beğeniler için. Ölebiliriz ona göre. Geri çık bana ulti at. Geri çık bana ulti at. At bana ulti. At bana at at at.
Biraz geç attım abi sanki.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, bak bak böyle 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 taktik bu. Gördün mü?
Hı hı.
Çok güçlü, çok çok bozuk. Ve bozukluğu sadece böyle koridorda değil, biliyor musun? Gold aldıkça daha da çok bozuluyor.
Hı hı.
Biraz daha buradan.
Abi geldi Xbox.
Iceberg geldi, kaçabiliyorsan. Ultin var mı?
Yok abi de ben bunu sabitledim kaçtım.
Sabitledi mi? Süpersin bu arada. Bugün pasifini alalım ya. Aa sattı mı? E bu sattı.
Abi sattı bu arada.
Tamam ben S S tuttum burada.
Abi ben de double attım siz.
S S kovalıyorum, S S kovalıyorum. Döndüm döndüm şeye döndüm. Brody'ye döndüm.
Abi öleceğim ben flash attım.
Ama ben devam ediyorum. Bunları keserim ben.
Abi ultim geliyor.
Tamam onu kestim. Çok iyisin bu arada. Aldım ben onu. Tamam o da öldü.
Onu da aldım. Gayet iyi abi.
Tamam manyak.
Çıktım base'e böyle.
Sen at base'ini gel geri.
Lan o bir dakika ekran bozuldu.
Sen bir base'ini at gel bakalım aslan. Ben de bir base atayım. Ama bir ses versene ya. Kontrol edeyim videoda sesi nasıl gidiyor.
Alo. Geliyor mu abi güzel?
Geliyor, bir tık yükselteyim, ne olur ne olmaz ya. Tamam, yükselttim sesini. Yani en son video çektiğimde sanki videoyu sen çekiyormuşsun gibi gözüküyordu, biliyor musun? İzledin mi o videoyu?
Hı hı.
Senin sesini bayağı açık unutmuşum.
İzledim abi.
Ben konukmuşum gibi bir ses vardı bu arada.
<laughs> <laughs> Olsun abi olsun.
<laughs>
Bir şey olmaz ya.
Gold'uma bak, beş kaldı gold. Bekle. Q'yu bekle. iki, üç. Bekle. Sen orada, orada kal.
Ultim üç saniye var abi.
Sen orada kal.
At deyince atacağım.
Tamam, sen orada kal. O ultiyi bana gösterme. Gösterme, görmesinler işareti.
Tamam abi.
At. At ultiyi bana. Tamam, öldü bu. Şuradan koşuyor.
Çok iyisin abi.
Tamam, o da öldü. Güzel. Buradan gel gel, devam devam devam. Sal sal sal, onlar takılsınlar orada. Şunun korumasını alabilir miyiz bu minyonla? Zor gibi.
<chuckles> Abi benim Q'yu niye dodge'luyorsun? <laughs>
O analog alışkanlık olmuş ya. Attım ultiyi.
<chuckles> Abi gir dersen girerim.
Çok çok darlanıyor adamlar ya. Baksana nasıl darlıyoruz adamları. Dairota Dairota gel. Gel Dairota Dairota. Öldüm muhtemelen. Aynen öleceğim. Oy oy. Aman ama.
Ben kime attım ultiyi?
Bana attın bana.
Ha.
Ultiyi orada var ya, kurtardı sanki ya. Dur bakalım.
Evet abi kurtardım büyük ihtimalle. Hızlı attım çünkü.
Hı-hı.
Ondan görmedim kime attığımı.
Öldüm san. Oğlum Dairot'u görüyorsun değil mi? yedi K gold'um var.
Çok güçlü abi ya.
Hala adam tek atıyor. Bir de can basıyor ona. Lan nasıl geçecek ya?
Çok güçlü gerçekten.
Ah, tamam. Ölür o. Güzel.
Abi ultim var.
Tamam. Şimdi atmana gerek yok. Şu bir item daha çıkayım. Base'in önünde bekleriz. Çıkanları keseriz.
Öldü o, öldü o. Keselim bunu. Eyvah eyvah. Ulti at, ulti at, ulti at, ulti at. Öldük.
Ah be, sana atacaktım.
X-Borg ya. X-Borg bozuk, yapacak bir şey yok. Çok inanılmaz bozuk çar. Kalkanı var ya, vuramıyorsun çara ya. Ölümsüz gibi bir şey. Hero'nun kalkanını alsan ayrı bir dert. Ölümsüzlük alıyor. Üstüne ölümsüzlüğünü alıyorsun, o bir dert. Üstüne ölümsüzlükle doğuyor, bir daha kalkanını alıyorsun. Çok saçma ya bence.
Xborg evet. Gerçekten bozuk bir karakter.
Sen bir utandın mı lan videoda bugün konuşamıyorsun?
Yok abi dedin ya tryhard diye. Ondan.
Ha, tryhard diye. Tryhard olunca konuşamıyor yani, öyle mi?
Abi normalde mizahşörüm biliyorsun ama yapmıyorum.
<laughs>
<chuckles> Kendimi zor tutuyorum abi işlememek için. <chuckles>
Ha, sen ondan dolayı böyle sessizsin. Kendini kasıyor.
Evet abi. Kasmıyorum abi, niye kasayım ya?
Bir tık kasıyorsun gibi geldi ya, bilmiyorum.
<laughs> Yok abi yok, gayet rahatım. <laughs>
Bil- Bilmiyorum Mami. Gel Mavi alalım, gel gel. Mami tek problem X-Borg ya. X-Borg hallettik mi?
Abi öldürürüz onu ya. Yamulturuz. Bizden iyisi mezarda.
Lord alıyorlar, Lord alıyorlar.
Biliyorsun.
Aldılar Lord'u. Şu kuleyi açtık zaten. Bana ulti at dediğimde ulti at.
Tamam ben geride bekliyorum seni.
Tamam. X-Borg sıkıntı olmasa gidip keseceğim hepsini de X-Borg'a bakıyorum şu an. Ölümsüzlük de almış. Ya ne alttan bir çık, ne anlatıyorsun ya abla? Ne anlatıyorsun be abi abla? Gel şu Lord'a gidelim. Kaç kaç, geri kaç, geri kaç. En, en arkaya geç sen. Tamam, burada bir fight patlayacak, keseceğim ben şimdi hepsini. Şu geliyor. At bana ultini, at bana ultini. Attın mı ultini?
Attım abi ultimdeyim.
X-Borg'u bir halledelim, bir çıksın şu aradan. Gerisi kolay iş. Tamam, bu, bu öldü, güzel. Döneceğim şimdi fight'a. Şunu alayım. Kaç tane ultine?
yirmi üç abi. on sekiz saniye.
Tamam, aldım onun ultisini. Tuttum, öldü o.
beş saniye ultime.
Tamam, ben söyledim de. Bekle.
Geldi.
Tam atmana gerek yok şimdi.
Angela ile T R mi kassam ya bu sezon? <chuckles> <laughs> Eyvallah olurum abi.
Allah Allah. <laughs> Videolarda gelsen olursun orada global.
<chuckles>
Bekle burada.
Bekle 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 bekle. Abi at ulti at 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 ulti at. Tamam tamam oynarız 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 oynarız.
Çok iyisin abi.
Hepsi ölür hepsi ölür. Abi oha Dyrroth. iki bin vurdu Mami.
Abi vurur ya. Vurur da. Ne yapacağız?
Sadece hayalet adımı bin yedi yüz altmış dört vurmuş. O ne lan? Q'su mu bu? W mu? Ne yapacağız?
Q'su abi.
Ne yapacağız? Keseceğiz biraz oğlum. Şey yaparım. Doğru rüzgarı çıkarım. Late'de.
Aynen doğa rüzgarı şart abi. Yoksa yamuluyoruz. Sen bir Dyrroth kesiyor bizi.
Doğru rüzgarı patlatırız. Kaynakları şey kullanıyor mu X-Borg'a ondan dolayı?
Hı hı. Abi ben bir şey yapayım. Buz kraliçesini değneği çıkayım da slow atarım.
Vallahi çok tatlı olur biliyor musun?
Dyrroth savaşçı ya.
Mükemmel olur.
Aynen.
O Vaha matarası ne lan? O yeni gelen item'dı değil mi?
Aynen abi takım koruması yapıyor. Sana da lazım oluyor. Ulti atınca çok güzel veriyor yani.
Aha.
Canı falan artırıyor. Yeni item aynen.
Ha. Kahin falan da çıkmayı unutma da.
Okudum da.
Kahin iki katı daha çok şey verdirtiyor neredeyse. Kalkan can verdirtiyor.
Aynen. Abi on ikiyim. Lan yanlış da attım.
Tamam önemli değil önemli değil.
Elim ça- çarptı ya.
Sorun yok.
Çıkayım içinden.
Ne diyorsun lan?
<laughs> İçinden çıkayım abi.
<laughs> Oğlum bak biri var ya dinlese yanlış anlar ha.
<laughs> Abi yok oyun oynuyoruz ya. Ay ayıp ediyorum.
Allah Allah öyle mi, oyun mu oynuyor?
Ben sana hiç saygısızlık yaptım mı abi sonuna kadar?
Ya oğlum. Ya Mami.
<laughs>
<laughs> Mami gel keselim şunu. Aha ulti tuttum lan.
Abi öldü bu arada da.
Öldü mü? Ölmesi lazım bence.
Ben, ben de ölecektim.
Tamam ben da şeye döneceğim. Burada sanki bir Dyrroth var. Ya kaçmış. Dyrroth demişim ya Brody. Ben bu videoda Brody'ye Dyrroth demiş olabilirim birkaç kez.
<laughs>
Olabilir bu arada. Elemanlar geliyor. Umarım çaldırmayız. Geri çıkıp bana ulti basarsın. Çaldırdık galiba. Aa aldık lan. At lan ulti. Abi benim ultiler. Ben ne kötü ulti atıyorum bugün ya. Keseyim. Lan oğlum.
Aa, manyak var.
Seveç yok mu?
Manyak. Helal.
Seveç nerede?
Savage. Savage atarım ultiyi.
Gireceğim gireceğim. At at midi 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 tankla midi tankla.
Atarım direkt kullandım.
At ultiye. Lan base'de kaçma lan.
Oynayacağım penta ya.
Terste kaldı bir de ya. Tipe bak. Lan gel. Lan.
Penta.
Aldık mı? Alamadık.
A- aldın da penta saymadı. Neyse abi biz biz penta olarak sayalım.
Aldık ama yarım penta.
<chuckles> Yarım penta.
Şunu base'de keseyim. Şunu base'de.
Ulti var mı ulti? Maç bitecek. Bitmesin maç. Bitti.
Ah bitti. <laughs> Güzeldi ya.
Güzeldi güzel. Arkadaşlar taktik normalde böyle diğer koridorlara gitmek değil. Sadece bottan ilerliyorduk. Baktım bizim çocukları çok şey yapıyorlar. Kesiyorlar. Lord'u mordu alıyorlar. Mecburen aşağı indik. Yoksa böyle bottan bu şekilde devam edip altı yedi dakikada bu tarz böyle rahatça win alınıyor. Gördüğünüz üzere daha bak ilk win yüzde kırk beş yıldız geldi. Bunda bir de seri olsaydı. Üzerine bir de M V P, M V P derken işte fazladan yıldız geliyor. Taktik bu şekilde. Lolita, Flor, Angel bu tarz hero'larla deneyerek verim alabilirsiniz. Güzel de hasar vurmuşuz. yüzde elli üçte hasar vurmuşuz. Evet, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarda benden izlemek istediğiniz hero'ları, özellikle A D C'leri, bir süredir A D C çekmiyorum çünkü. Ee, yazarsanız ben de not alırım. Videolarda oynarım. Hoşça kalın. Bay bay.